Korkmaz kime diyorum Dayanamıyorum böyle güzel araba görünce Ben de insanım ya Korkmaz Siz polisten kaçma konusunda bayağı uzmanlaşmışsınız Ya evet biraz öyle oldum Bu arada Narin'e söyle benim hiçbir suçum yok Öyleymiş Biz de yanlış anladık size Bu arada arabanız bizde Bir de ha. Yok daha neler. Polis gidince haber verin getirelim arabanızı. İşleri bitmek üzere zaten. Fazla uzaklaşmayın. Tamam. Tamamdır. Hmm. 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 Kıyı arayınca merak ettim. Dedim herhalde önemli bir programımız var. Çok güzel. <laughs> ben kızla buluşacağız. Ne oldu? Gerildin mi? Biliyorum ben de çok geriliyorum. Ama önce karnımızı bir güzel doyuralım. Çünkü aç karnına ver ver hiç çekemem. Hiç. Evet. Ve sen Dediğim gibi yapıyorsun canım. Aynen ben de. Haydi gidiyoruz. Bey bir şey mi oldu? İnsan bir merhaba der, alo der, bir şey der ya. Uzatma kuyu. Ne istiyorsun? Ben istemiyorum. Baba istiyor. Benim seninle acil görüşmem lazım. Yatın oradayım. Hemen gel. Hoş geldiniz. Belki. Evet, Yener, seni çobanla tanıştırayım. Bundan sonra bizim için çalışacak. Çoban. Anne, emin misin? Artık beraber çalışacağız baba böyle istedi. Demek kadın çoban. Evet Ona ne istediğini anlat Aradığımız bir kız var Onu bizim için mi bulacaksın Baba ben ölmeden camı kızı bulamayacak diyor O zaman ölmesin Bulduktan sonra Öldürmen gerekebilir Hayır. Hayır, bu son kısmı unut. Sen yine de kafanda ölümlü bir kaza senaryosu kurgula. <laughs> Buraya kadar geldiğine göre okeyiz. Değiliz. Buraya kadar geldim çünkü Kudret Bey öyle istemiş. Ama sen varsan ben yokum bu işte. Bu babanın son işi. Dedim ya, ben yokum. Bir daha beni arama. Bu da avansın. Ne kadar vaktim var? Yok. Hemen bulacaksın kızı. Elimizde işine yarayabilecek bir ipucu var. Bu. Mu? Buradan kurcalamaya başla bakalım ne çıkacak. Çoban. Bu yanındaki adam kim peki? Onu takibe al. Kızı bulmanı kolaylaştırabilir. Bu ailede bana en çok ihtiyacı olan aslında sensin. Elimden gelse seni şimdi kovarım. Yeni kudret fettah sensin. Onun düşmanları yakında senin de düşmanların olacak. Bir daha arama beni. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu Can Bey bayağı iyi birine benziyor. Baksanıza araba on numara. Ayrıca umurunda bile değil. Bence GBT patladı. <laughs> ya kime niyet, kime kısmet Ferah Hanım? Senin Can Bey paket oldu. Nereden benim Can Bey oluyor acaba? Adilan Sen de farkındasın. Yükseliyor bu sana. Of korkmaz. Kes şu saçmalığı.